Bugün size iki bin yirmi iki tayfa için, yani iki bin yirmi iki yılında sınava girecek olan arkadaşlarımız için, sizler için T Y T matematik kitabı önerilerimi sunacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kendi öğrencilerime hangi T Y T matematik kitaplarını öneriyorum? Hangi seviyede hangi T Y T matematik kitabının kullanılması iyi olur? Artı ve eksi yönleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, eğer seviyemiz düşükse, T Y T konusunda kendimizi son derece yetersiz hissediyorsak ve bu işe biz sıfırdan başlıyormuşuz gibi düşünüyorsak, öncelikle kesinlikle sonuç yayınlarının seti yanımızda bulunsun. Seti diyorum, yani bu üzerinde iki tane örnek soru olan ve altında da bununla alakalı çözümleri olan T Y T seti ve bu iki bölüm halinde satılıyor diye biliyorum. İki parçalı bir set. İki parçayı da kesinlikle alalım. Ve biz herhangi bir konu çalıştığımızda önce bu setten tekrarını bir yapalım, çalışmasını yapalım. Bu bittikten sonra arkadaşlar biraz sonra söyleyeceğim kitaplardan, orta seviye kitaplardan bir tane ile daha devam edelim. Kesinlikle sadece bu kitapla yetinmeyelim. Bu bir başlangıç olacak. Bize yeni soru tiplerini tanıtacak, soru tiplerini gösterecek, klasikleşmiş bütün soru tiplerini öğretecek. Ama biz bir tık level arttırmak durumundayız. Yoksa üniversite sınavında zorlanırız. Şimdi orta seviyede size üç tane güzel kitap önereceğim. Benim kullandığım değişmez kitabım üç dört beş T Y T matematik kitabı, soru bankası. Hem yeni nesil hem eski nesil, hem zor hem kolay, içinde her tip sorular bulunan güzel bir kaynak. Hata oranı son derece düşük. Çözümlerini bulabiliyoruz video çözümü olarak internette öğrenciler olarak. O yüzden üç dört beş kesinlikle elinizde orta seviye ve üst seviye bulunsun derim. Bu üç dört beşte zaten soruların üzerine bir ibre koymuşlar her sayfanın ve zorluk derecesini orada belirtiyor. Onun dışında bu testler bittikten sonra zora kadar Ö S Y M tarzı sorular denilen sorular var. Onlar epey zor oluyor. Ö S Y M tarzı yazmışlar ama Ö S Y M'nin de genelinin bu seneyi hariç tutuyorum bir tık üzerinde. En sonunda orijinal sorular dediği üç dört tane sorusu var. Gerçekten güzel bir kaynak. Sonrasında Çözüm üç D'yi, Çözüm Yayınları üç D yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nı öneririm. Çünkü arkadaşlar üç D'nin T Y T Matematik Soru Bankası son derece yeni nesil sorulardan oluşuyor. Her testinde bol miktarda yeni nesil soru mevcut. Sizi yeni nesil sorulara alışmanız, oradaki metinleri anlayabilmeniz adına epey yetiştirecek bir kitap. Bunu da tavsiye ediyorum. Metin Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası da oldukça geniş ve güzel bir kitap. Bu da <clears throat> hem alt seviye hem de orta seviye öğrencilerimiz için çok rahatlıkla tercih edilebilecek bir kitap. Neden?
İçinde bol miktarda soru var. Bütün soru tiplerini koymaya çalışmışlar ve kolaydan zora doğru gitmesi de güzel. Arkadaşlar gelelim bir üst kademeye. Şimdi alt seviye bir öğrenciysek alt ve orta düzey biraz önce bahsettiğim kitapları kesinlikle alıyoruz. Kendimize orta düzey diye görüyorsak deminki orta düzey kitapları ve şu an söyleyeceğim üst düzey kitapları kesinlikle alıyoruz. Üst düzey bir öğrenciysek de tabii ki bu kitapları alıyoruz ve bunları çeşitlendiriyoruz. Daha farklı kitaplarla da bunları destekliyoruz. Arkadaşlar üst seviye kitaplar içinde benim ilk önereceğim Celal Hoca'nın yazdığı, Celal İşbilir'in Endemik T Y T Matematik Soru Bankası. Bu kitap neyi güzel? Öncelikle yeni nesil sorular da içinde var ama daha çok klasik sorular var. Ama mümkün olduğunca farklı tipte zor soru bize gösteriyor. Yani bu soruları tabii ki hikayeye de uydurabiliriz. Bu kolay ama önemli olan orada zor soru tipleriyle karşılaşmak. Mümkün olduğunca zor soru tipleriyle karşılaşıyoruz ve hata oranı çok düşük bir kitap. Son derece az hata var içinde. Problemler bölümü çok güzel. Yaklaşık yüz sayfanın üzerinde bir problemler bölümü var. Yani siz bu kitabı alarak bütün problem türlerini görüyorsunuz ve yani problemlerle ilgili de bir kitap daha almış oluyorsunuz. Yani içinde resmen bir problem kitabı kadar kitap var. Problem kitabının içinde genel yetenek problemleri diye ayrı bir bölüm var. Yani yetenek tarzı problemler, zekaya hitap eden problemleri ayırmışlar. Grafik bölümü problemleri denen ayrı bir bölüm var. Periyodik tekrar problemleri denilen tekrarlamalı problemler var. Yani problemler bölümü de son derece güzel. Yine bizi zorlayacak, son derece böyle orijinal soru tipleriyle karşılaşmamızı sağlayacak acil yayınları var. T Y T Matematik Soru Bankası. Bunun içinde de gerçekten kafamızı zorlayacak, bize e, beyin açıcı, ufuk açıcı soru tipleri var. Onun için beğeniyorum acil yayınlarını. Tavsiye ediyorum. Orijinal yayınlarının yine T Y T Matematik kitabını tavsiye ederim. Bu da ilk başta sarı testlerle, yani biraz daha orta düzey ve kolay düzey testlerle başlıyor. Sonradan mavi ve pembe kırmızı testleriyle zorlayarak bu işi devam ettiriyor. Orijinal yayınlarının da T Y T Matematik Soru Bankası üst düzey öğrencilerimiz için veya üst düzeyi hedefleyen öğrencilerimiz için kullanılabilir kitaplardır. Arkadaşlar şunu unutmayalım ki gelişim sağlamak istiyorsak kendi düzeyimizin üzerine muhakkak çıkmalıyız. Sadece kendi düzeyimizdeki kitaplarla yetinirsek biz gelişim sağlayamayız. Hep aynı yerde sayarız. Yarın öbür gün sınavda zor sorular çıktığında bu yılda, bu yılki gibi bu sefer duvara çarpmış gibi olur. Son derece büyük bir hüsran yaşarız. Onun için muhakkak kendinizi zorlayacak kitapları da edinin arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.